Evet, merhaba arkadaşlar, ben Sporcu Oyuncu. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi Minecraft Tekkit Lite bölüm iki ile karşınızdayım. Ee, bugün en son madene hazırlanıyorduk. Ee, madene hazırlanmadan önce de ne yapıyorduk? Demir kazma yapmaya çalışıyorduk. Ben demirleri demin koydum, zaman kaybolmasın diye. Ee, şu an yaptıklarım, ben not aldım tek tek. Yapacaklarımı daha doğrusu. Tek tek yazdım. Zaten bunlar verdiği için şurada dursunlar. Başka ne yapayım demirden? Şimdi bu bronzlar, pardon copper. Pardon. Bronze. Bronz neyden yapılıyor? Pardon. Enter'a basamadım. Şimdi T'ye basmışım. Hı. Bronz. E, bronzdan nereden bulacağız ama? Bir dakika. Powered Furnace nasıl yapılıyor? Hep Enter'a basmayı unutuyorum. Evet. <laughs> Gerçekten. Copper diyor. Copper'dan tuğla, tuğla kolay. Geri çık. Direkt çıktı. Neyse. Ee, işte altı tane yaptık. Yanımıza furnace'ımızı da alacağız. Dursun. Crafting'e gerek yok. Ee, fazlasıyla yani bu, bu bölümde madenle gidecek. Çünkü gerçekten e, ben bir yer bulduğumda boş bir arazi, e, ev yapıp hani ev belki yapmam da o belli olmaz. Yani evle uğraşamam. Hani ev için bir de ev engel bence ya. Hani gerçekten. Ee, neden derseniz de şimdi mesela şu kadar bir alan yaptın. Şunu taşıyorsun işte kablolarla falan filan, yetmiyor falan. Ee, öyle işte, onun için öyle. Ama ev yapacağız illaki yani. Ee, kapır kalsın, şunu silelim. Şimdi gördüğüm her şeyi alacağım. Iron zannettim, nasıl sevindim var ya. A- Iron demişim. Öl be. He, tabi elimizde taş var. Onu da şeye çevirecektik. Unuttuk.
Bunları alalım hemen. Bunlar neymiş? Green Sapphire. Tamam. Bunlara direkt kılıç yaparız. Hop. F P S bir düştü. Bir de siz göremiyor olabilirsiniz. Onun için gerekli gereksiz yerlere torç koymakta bir zarar yok diye düşünüyorum. dokuz tane var, tamam. Tamam. Ee, bunlar ne? Aa, quartz. Vay. Quartz'tan şey oluyordu galiba. Hemen bakalım. Ku Evet, quartz'tan oluyor ama quartz'tan ee, çok da şey yapılıyor diye biliyorum. Nedir o? Malzeme. Onun içinde çok e, kılıç falan yapımında kullanmayacağım ya da üstü falan. Aa, daha devam ediyormuş. Bu arada demin ben ev falan yapacağız falan diyordum. Şey ee, ne dediğim tam diyeceğimi hatırladım, sonra diyeceğimi unuttum. Garip bir şey oldu. Neyse, hatırlarsam söylerim zaten. Videoda izleyince de böyle bir garip oluyor ya. Zaten kendi videolarımı çok izleyen biri değilimdir. Heh, her şeyi toplayacağım. <laughs> Galiba buydu. Konuşurken hem düşünüyorum ne şey diye. Ee, kendi eşya işte direkt e, Industrial Craft'a geçmeyeceğim. Hani bu ikinci bölümde maden olacak. Çünkü hani şey istiyorum. Ee, nasıl denir o? Nasıl derler siz orada? Şey ee, yani atıyorum şuraya bir chest yaptığımda şuraya yazıp en, iki kere tıklarsanız şey oluyor. Atıyorum stone isteyeceğim. Ya da quartz dust. O nereden geldi? <laughs> Onu bilmiyorum. Bakın buralar siyahlaşıyor yani. Direkt elime attığımda bulmak istiyorum bütün malzemeleri yaptığımızda. İlk şey yapacağız. E, generator yapacağız. O da bakalım nasıl yapılıyor hemen. Ama şu tabii şu an yapmayacağımız için bakmamıza gerek yok. Zaman kaybı olur sadece. Yani F P S iyi sayılır bilgisayarıma göre. Ee, onun dışında biraz yorgunum, o kadar. Ama e, direkt bundan sonra da üçüncü bölümü belki çekerim. Yani üçüncü bölüm kesinlikle, yani söz vermiyorum ama büyük ihtimalle ee, bakayım yine generator yapmış olacağız. Generator'dan sonra copper cable diyor. Tabi onu daha sonra yapacağız. Enerjileri geçirmesi için copper cable'dan e, üçüncü bölümde bahsedeceğim. Oha, korktum ya. Ya hatta şuraya not alayım bir dakika, özür dilerim. Copper cable yapacaktım. O anlarım ben, tamam. Onun dışında bifteğimizi yiyelim ve yolumuza devam edelim. Aha, iyi ki gelmişim. Bunlar çok değerli ya. Yani gerçekten önemli şeyler.
Kaç tane oldu? on tane. Şöyle hemen. Şimdi zombilere de bir saat vurmak istemiyorum. Stick çok vardı. Kaç veriyormuş bu şeyi? Neye basınca gö- görüyorduk biz? Bunun damage'inin ne olduğunu. Neyse teste de teste de. Yalnız bunlar da what the fuck? Artık böyle kalıyor mu bunlar? Kalıyorsa kötü. Mü? Bilmem. Kötü mü? Şunların hepsini yapayım da. Evet, bu galiba. Ha, o creeper'mış, tamam. Şuraya da koyalım da aydınlık olsun. Kardeş şöyle bir çıkalım biz. Bu kadar mı? Tamam. Kömürleri de toplayalım. Yani e, size de önerim. E, ilk tabi siz bölüm falan çekmeyeceğiniz için. Ha, belki de çekersiniz, bilmiyorum. E, video olarak. Aha. Ne, buraya da şey yapalım. Buradan devam ederiz. Ee, direkt maden kazın ki, e, maden toplayın ki yani. Aha. Ver onu bana. Ee, atıyorum bir şey yapacaksınız alet, hani direkt tak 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 yapın yani, hiç a şey yok, e, kuars yok, gidip kuars kazayım falan diye böyle. Yani oyun sıkılı, sıkıcılaşır, evet. Onun için benim önerim bu. Bir tane mi çıktı ya? Evet, Creeper geliyor, bakalım kaç damage atıyor. Dan önce şunları bir toplayalım, zaten o gelemez. Yani zannetmiyorum. Aha, demir. Bu arada Extractor'dan galiba, bir dakika. Ha, o farklıymış. Ben bunların hepsini not aldım. Bayağı iki sayfa üç sayfa oldu yani. Ben de oynamak istiyordum ama modları bilmeyince direkt bırakıyorsunuz. Hexxit daha kolay geliyor bana. Hexxit çekecektim hatta. Ama ne bileyim. Yani bir de Industrial Craft ikiden sonra hangi modu yapacağımı da söylerseniz çok mutlu olurum. Çünkü e, hangi modu yapacağımı bilmiyorum. Yani ne yapsam daha iyi olur. üç tane de öldü. Bu arada kes, canavarı kestikten sonraki e, vurmalar, yani şu. Ben vurmuyorum bunları. Şey, e, makro var. Makro ile vuruyorum ki şey olsun. Kapan. Bu ne? O şey büyük ihtimalle. Adını unuttum ama.
Hop tamam, çık şuraya koyamıyoruz. Aa koyduk. Aha su. En sevmediğim şey de sudur ya. Bu da çok güçlü yani sayılmaz galiba. Tam olarak bilmiyorum ama şunu merak ettim. Neydi bunun adı ya, bir dakika. Bu ne? Squid. Ne? Uranyum, tamam. Bunlar burada ne işi? İlla lazım olur, bir dakika alalım. Görmüş olduğunuz gibi çantamız doldu. Şunları alabiliyoruz ama. Böyle durumlarda ne yapacaksınız? Backpack var mı? Ee, mod inşallah vardır Tekkit'te. Yani yoksa ayıp etmişler. Hı, İlla basacağız. Çanta dedik. Heh. Evet, fazla speeder keseceğiz. Ee, gereksizleri atalım. Bu ne? Kapat. Şey yok değil mi? Yok, olmaz ki böyle de. Şey gibi. Başka kemik attı. Kemik de lazım olabilir aslında. E, sandığa dolduralım şimdilik ya. Yani çok şey olacağını zannetmiyorum. Ee, şunu atayım. Şunu, şunu. İlla lazım olacak ama ya. Yani bunlar illa lazım oluyor. Geri dönüşte de alabiliriz aslında. Aynen öyle yapalım. Geri dönüşü bulursak güzel olur ama <laughs> o da var. Furnace'ini yaparız ya, sorun yok. Başka tamam. Ha, bir de şey. Şunu da atalım. Yolumuza devam edelim. Aha. <laughs> Şey zannettim yine. Ee, şey. Senin adın ne? Elmas zannettim. Elmas galiba çok bulacağız. Heh, kurtulduk. Oha, Enderman. Evet. En sevmediğim şey de Enderman'dir. Korktuğum daha doğrusu. Tinmiş. Tinle neler yapılabiliyor? İnşallah gidersin, ben onun için oyalanıyorum şu an. Tinden kapı. Hayır. Kardeşim ya. Bakmadım, bakmadım, bakmadım. Hayır. Oha, kesecek. Hayır. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Harbi ölürsem küfredelim. Küfredelim. Haydi beraber küfredelim. Gel gel. Kürt. Şu, evet, yeni bir maden bulduk. Şimdi şurası temizse etrafımız. Ya şu suyu var ya. Nereden geliyor? Aktığın yolu.
Yapılır mı bu ya? Yani yapılır mı bu? Yakışıyor mu size? Nereden geldik biz? Evet, what's the... Evet. Evet. Aha. Ölüyordum neredeyse. Nerede? Aha, buradan gelmiş. Tamam, o zaman şuraları torçlayalım biraz. Ya şu su nereden geliyor? Allah'ını severseniz ya. Bir sağdan bir soldan. Allah'ım. Bu neydi, dur. Hı, gelin bakayım siz. Onu da bırakacağım ha, ne uğraşacağım ya. O Kürt nerede? Tam orada. Şöyle geçelim. Şöyle. Uranyum yine. Uranyumdan da bir şeyler yapıldı. Ananı. Tövbe tövbe estağfurullah. Mouse'u bildiğin atıyordum. <laughs> Korktum harbi ya. İlk etrafınızı kolaçan edin. Bakın bir şey var mı diye. Ondan sonra dal. Bir de altınızı kasmayın, kazmayın da ben kazıyorum. Bilmem. Hiç ölmedim ondan da. Onun için olabilir. Burası devamı var. Heh, bir bitmediniz. Hala devam ediyor. Aha. Bir gitti yine. Yine bir F P S düştü. Yine bir düştü. Neyse. Neyse. Copper lazım olur. Copper'la bir şey birleştirince bir şey oluyordu mu? Ya sen keser misin sesini? Şimdi bir şey vardır, götü sağlama al diye. Bir şey aslında öyle bir şey. Evet mesela. Bunu görmesem patla, tamam. Hiçbir zararı yok. Ama bunlar patlarken siz benim sesimi duyamıyor olabilirsiniz. Bunlar kötü şeyler. Bu ne? Aa, safir. Gider misin? Kaçtı. Evet, iki tane safir bulduk da safirden anınız. Ama vallahi sanki Outlast oynuyoruz ya.